Hatay'da 23 yaşındaki Barış Özbay, 3 yıldır evden çıkamayarak sadece telefon ve bilgisayarla vakit geçiriyordu. Kahramanmaraş merkezli depremlerde evi yıkılan genç, deprem sonrası yaşama isteğini kaybetmişti. Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü ekipleri Barış'ı ikna ederek Engelli Yaşam Merkezi'ne götürdü. Burada genç saç ve sakal tıraşı oldu, banyo yaptı ve kıyafetlerini değiştirdi.
Söyleyeceğim.
Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Süleyman Yıldırım, Barış'a desteklerinin süreceğini belirtti.
Akşam Sayın Valim bizlerle iletişim kurdu. Haberinizden Sayın Valimiz de bilgidar olmuş. Bunun üzerine de tarafımızı talimatlandırdı. Biz bugün tekrardan Barış evladımızı ziyarette bulunduk kurum olarak. Barış'ı güzel bir hamama götürdük, banyo yaptırdık, tıraş ettirdik ve yine kıyafetlerini değiştirdik. Bundan sonra da biraz bizim desteklerimiz Barış'a devam edecek. Yarın Sağlık Müdürlüğümüz inşallah gelecek. Yine evinde çocuğumuzun bazı rahatsızlıkları var, egzama gibi ve bazı bedensel rahatsızlıkları var. Bu hususta da sağlık çalışanlarımız müdahil olacaklar tedavi hususunda. Arkasından yine belediyemiz gelecek. Çocuğumuzun yaşadığı evde temizlik yapacaklar. Büyük bir ihtimal bazı tadilat gerektiren durumlar olur. Onlar da yine belediyemiz kanalıyla ailemizi yaptıracağız.
Barış Özbay, banyo ve tıraş olmak güzeldi ama iyileştikten sonra da bir şey yapmak isteyeceğimi sanmıyorum dedi.
Bir şey değişeceğini sanmıyorum yani. Benim sıkıntım bu, rahatsızlığım falan değil. Ben istemiyorum yani bir şey yapmak. Böyle iyileştikten sonra da isteyeceğimi sanmıyorum hani. Yine tembel bir şekilde takılacağım.